Merhaba dostlar, Zengin Olma Rehberi'ne hoş geldiniz. Şöyle bir durum yaşıyor musunuz? Maaşınız hesaba yatıyor. Güzel. İlk hafta fena değil ama ay sonu gelmeden para bitmiş. Geçen ay 100 liraya dolan o pazar çantası bu ay 150 liraya dolmuyor. Yahu ben ne yaptım diye kendinizi suçluyorsunuz. Nereye gitti bu para? Durun. Suçlu tamamen siz olmayabilirsiniz. Suçlu, geceleri siz uyurken o zorla kazandığınız parayı cüzdanınızdan kemiren görünmez bir fare. O da ne? Demeyin, alın kahvenizi. 10 dakikada size paramızın nasıl eridiğini bizim anlayacağımız dilden insanca anlatacağım. Şimdi bir kileriniz, deponuz olduğunu düşünün. İçinde de 100 kalıp peyniriniz var. Bu sizin maaşınız, birikiminiz. Ama o kilere bir fare dadanmış. Her gece geliyor, siz fark etmeden o 100 kalıp peynirden minicik bir parça yiyor. İlk gün anlamazsınız. Bir hafta geçer, peynir mi küçüldü, bana mı öyle geldi dersiniz. Bir ay geçtiğinde bir bakarsınız koskoca bir kalıp peynir yok olmuş. İşte dostlar, o görünmez fareye biz ekonomide enflasyon diyoruz. Enflasyon paranızın değerini kemirir. Cebinizdeki 100 lira hala 100 liradır. Ama o 100 lirayla alabileceğiniz peynir miktarı azalmıştır. Yani maaşınız aynı kalsa bile o fare paranızı yemeye devam ettiği için aslında her gün milim milim fakirleşiriz. Peki bu fare neden geliyor? Çok basit. Pazarda 100 kalıp peynir var. Yani ürünler. Ama o peyniri almak isteyenlerin cebinde toplam 1000 lira yerine 2000 lira var. Yani ortalıkta çok para dolaşıyor. E ne olur? Peynirin sahibi fiyatı artırır. Fiyat artınca senin cebindeki 100 liran artık bir kalıp değil yarım kalıp peynir almaya başlar. Ya da peyniri yapmanın maliyeti benzin, elektrik, maya artar. E o zaman da peynirin fiyatı artar. Sonuç, fare yine doyar, bizim peynir yine küçülür. Tamam, sorunu anladık. Fare var. Peki çözümü ne? Peynirimizi bu fareden nasıl koruyacağız? İşte zengin olma rehberinin amacı da bu zaten. Ve burada hemen arkadaş uyarımı yapayım. Bu videoda veya kanalda duyacağınız hiçbir şey al, sat, tut tavsiyesi değildir. Bu bir yatırım tavsiyesi değil, bir dertleşme, bir sohbet masasıdır. Kendi kararınızı hep kendi aklınızla verin. Peyniri korumanın yolu onu farenin yiyemeyeceği veya fareden daha hızlı büyüyen bir şeye dönüştürmektir. Nedir bunlar? Kimi peynirini altın kasasına kilitler. Kimi dolar denen başka bir peynire çevirir. Kimi de gider peynir fabrikasına, yani borsaya ortak olur ki fare yedikçe fabrika daha çok üretsin, zarara girmesin. Bunların hepsini, o pazar yeri hikayemizi, borsa ve güvenli liman kavgası, altın mı dolar mı, Videolarımızda tek tek yine bu dille konuşacağız. Ama ilk adım o fareyi tanımaktı. Artık onu tanıyorsunuz. Siz o fareden korunmak için ne yapıyorsunuz veya enflasyon sizin bütçenizi en çok nerede zorluyor? Yorumlarda dertleşelim. Bir sonraki videoda o fareye yem olmamak için yapmamız gereken ilk şeyi konuşacağız. Bütçe yapmanın en kolay yolu NU yani pasta dilimi yöntemini. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, paranıza sahip çıkın.